Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte nasıl Bandicam indirilir ve nasıl kullanılır adlı videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu bir istek videosudur. Arkadaşımın isteği üzerine yapıyorum ve arkadaşımın isteği değil, sizin de yararlanmanız açısından ben bu videoyu çekiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar, videoyu izlemeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hemen başlayalım Bandicam nasıl indirilir. İlk öncelikle internete giriş yapıyoruz. İnternete girdiğimiz zaman arkadaşlar hemen şöyle bir saniye arkadaşlar. Buraya hama değil Bandicam indir yazıyoruz. Buradan arkadaşlar Gezginler Net'e giriş yapıyoruz. Ve arkadaşlar burada Bandicam indir var, görmüş olduğunuz gibi. Bir de Bandicam satın al. Siz satın almak istiyorsanız buradan indirebilirsiniz. Bandicam bunu indireceksiniz arkadaşlar. Ücretsiz olmasını istiyorsanız yani 10 dakikalık video açımını izin veriyorsunuz, yani 10 dakikalık video çekme izniniz oluyor. Buradan indireceksiniz. Sonra biraz bekliyoruz setup'ın inmesini. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. İndiği zaman geri döneyim. Evet arkadaşlar, şu an setup'ımız indi. Setup'ımızı açıyoruz. Buradan evet diyorum ben. Buradan dil seçeneğimiz mevcut. Buradan kendi dilimizi seçiyorum. Ok diyorum. İleri kabul ediyorum diyoruz. Burada kurulum türünü seçebilirsiniz. Burada kalsa iyidir. Sonra ileri diyorsunuz. Burada Bandicam'ın nereye kurulması gerektiği ile alakalı bir yer seçimi yapıyorsunuz. Burada da seçin. Ben burada olmasını tercih ediyorum. Ve kurulum işlemini yap diyorum. Biraz bekliyorum. Arkadaşlar burada biraz zaman alabilir. Olmazsa ben videoyu durdurayım. İndiği zaman da tekrar karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, kurulum işlemini tamamlamış olduk. Buradan Bandicam programını çalıştır veya çalıştırmaya tıklayabilirsiniz. Burada tiki işaretlerseniz çalıştırır. Ben hemen çalıştırmak istiyorum ya da çalıştırmayayım, bitir diyeyim. Şimdi bitirdiğimiz zaman arkadaşlar burada Bandicam diye bir dosya şey gelecek, program gelecek. Bunu yönetici olarak ben çalıştırıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Burayı da kapatalım. İlk Bandicam açtığınızda biraz bilgi veriyor tabi. O yüzden açılıyor internet sitesi.
Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Bandicam programımız geldi. Ben şu an arkadaşlar Bandicam programından çekmiyorum. Camtasia programından çekiyorum. Bu program gerçekten daha iyi bir program. Ben Bandicam'dan bu programa geçiş yaptım. Şimdi arkadaşlar indirim işlemini yapmış olduk. Burada da nasıl kullanılır olarak bir anlatım yapacağım detaylı olarak. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen gelelim. Başlayalım arkadaşlar buradan. Görmüş olduğunuz gibi burada başlayın yeri var. Buradan dikdörtgen alan, tam ekran, fare çevresinde oyun kaydı, cihaz kaydı, çevrimiçi yardım var. Buradan da gerekli şeyleri yardım yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu webcam oluyor. Sizin kameranızı kullanma açısından. Bu oyun kaydını sağlıyor. Bu böyle seçtiğiniz bir alan içerisinde yapmanızı sağlıyor. Bu tam ekran, bu da fare içerisinde. Mesela ben buradan burayı seçtim öyle. Şimdi arkadaşlar buraya tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi fare ile bir alan seçiyoruz. Mesela şuradan görmüş olduğunuz gibi buradan böyle yaparak görmüş olduğunuz gibi şu mesela Bandicam'ı ben çekmek istiyorum, böyle ayarlıyoruz. Şunu da biraz aşağı indirelim. Görmüş olduğunuz gibi böyle kullanımı yapabilirsiniz. Gerçekten de çok basit bir program aslında. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> pardon. Ondan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada sizin nasıl ne yapacağınızı söylüyor. Buradan detaylı bir bilgi öğrenebilirsiniz. Şimdi buradan geneli bastığımız zaman burada sizin çektiğiniz videoların nerede olduğunu söylüyor. Benim burada eski videolarım var, görmüş olduğunuz gibi çektiğim. Burada Bandicam'da daima pencerede var. Bunu işaretleseniz daima pencerede oluyor. Bandicam'ı sistem tepsisinde başlat diyor. Ben bunu bilmiyorum arkadaşlar ama sistem tepsisi diyor. Onu bilmiyorum. Siz bakabilirsiniz. Windows başlatıldığında Bandicam başlar. Siz ne zaman bilgisayarınızı açtığınız zaman Bandicam'da açılacak. Bu da zamanlanmış kayıt. Bir yani şey yapıyorsunuz. Bununla yani bir kayıt ekliyorsunuz. Mesela saat 12.31. Mesela ben 12.35'e bir zaman kurdum diyelim. Öyle yapıyorsunuz. Kaydı otomatik tamamla derken öyle oluyor arkadaşlar. Mesela 10 dakikalık bir video çekimi var. Mesela ben buradan örnek veriyorum, 30'a başlattım. 40'ta da bitirdim diyelim. Bunu 30'a, bunu da 40 ayarlıyorum. 12 30, bunda 12 40 ayarlıyorum. Bu kadar basit. Şimdi buradan video seçeneğimiz var. Burada kaydet durduk şey var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu işaretlerseniz buradan görmüş olduğunuz gibi F12 ile kayıt başlar. F12 ile de durur. Burada da durma seçeneği var. Buradan Shift artı F12'ymiş. Ben bunu F Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Maalesef bir programda bir sorun oluştu. Onu giderdim. Tekrardan geldim. Şimdi hemen devam edelim. Bakalım devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Şimdi arkadaşlar buradan dediğim gibi F12 veya F10'a ayarlayabilirsiniz. Ben buradan F10'u bastığım için benim videom programım durmuş. Kusura bakmayın. Buradan arkadaşlar ayarlayabilirsiniz. Durma veya kaydet ya durdur. Burada fare imlecini göster var. Yani bu siz bir şey yaparken bu sizin farenizi göstermesine yarar. Eğer fare böyle boş bırakırsınız farenizi göstermez. Tıkladığınız yer farenizi göstermez. Bu fare tıklama efekti arkadaşlar. Bu fareye mesela tıkladığınızda ya kırmızı, hemen onu da göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi, ya da onu birazdan göstereyim. Biraz girmeyelim o şeye. Hemen olaya girmeyelim. Burada fare tıklama efektini göstereceğim. Webcam yer paylaşımı ekle dersiniz. Burada webcam'in yerini ayarlarsınız. Benim webcam'im olmadığı için ben buradan ayar yapamıyorum. Kusura bakmayın. Hemen geçelim. Buradan görmüş olduğunuz gibi sizin MP4 yani videonuzun buradaki şeyinizi belirliyor. Eğer arkadaşlar buradaki bilgisayarınız iyiyse şu kalite arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kalite burada görmüş olduğunuz benim 80. Bunlarla da çok alakalı değilim ama bilgisayarınız iyiyse bunu 60 almanızı tercih ederim arkadaşlar. Bilgisayarınız iyiyse, yani benim kadar iyi değilse hemen göstereyim. Sistem şeylerini hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim sistem şeylerim burada var arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi 4 GB RAM var. 330 GHz işlemcim var. Bu yani çok fena değil arkadaşlar. İyi bir bilgisayar değil açıkçası. Ama iyi yani, benim işimi görüyor. O yüzden ben buradan 30 ayarladım. Sizin daha iyi bir bilgisayarınız varsa, 8 GB RAM varsa bunu 60'a ayarlamanızı tercih ederim. Öneririm. Burada videonuzun dosya türünü, bu AVISE resim olur. Pardon, AVISE ses olur sadece. MP4 ise sadece video çekimi olur. Video çekimde ses olur arkadaşlar. Bu sadece şeyi alıyor arkadaşlar. Sesi alıyor sanırsam. Aynen. Buradan tamam basalım. Şimdiki buradaki ayarlarımız bitti. Ayarlara tekrardan tıklayalım. Burada ses seçeneğimiz mevcut. Burada ses kaydı, yani <laughs> ses kaydı seçeneğimiz mevcut. Burada kayıt sırasında ses kaydı yap basarsanız siz herhangi bir kayıt oluşturduğunuzda sizin ses kaydınızı ayrı bir yere planlar ve koyar.
<clears throat> Pardon arkadaşlar. O yüzden ben bunu önermiyorum. Siz örneğin mesela ses kaydı yapabilirsiniz yedekten böyle yani. Burada birinci aygıt kesinlikle varsayılan ses aygıtı da yapabilirsiniz. Bu sizin hoparlörünüz varsa hoparlörünüze gider. Ben buradan hoparlörümü seçiyorum. İkinci aygıtımız kesinlikle bir mikrofon olması gerekiyor. Buradan mikrofonumu seçtim. Buradan mikrofonumun sesini ayarlayabilirim. İsterseniz 100 yaparsınız, isterseniz düşürürsünüz. Bandicam programında görmüş olduğunuz gibi ayar yaptığımda aslında bu normal ses ayarı. Buradan ayarlara girip de ses yazarsan buradan ayarlayabilirsin. Görmüş olduğunuz gibi sağ altta da ses kısmına bakın. Bakın yükselme yapıyor. Buradan ben arkadaşlar şöyle iyi, iyi, 75 iyi. Siz buradan 100 iyi ayarlayabilirsiniz. Burada iki ses kaynağını karıştır var arkadaşlar. Bununla pek alakalı değilim. Siz detaylı bir şey için internetten de öğrenebilirsiniz. Burada basarak konuş veya basarak sustur var. Buraya tıklarsanız burada space tuşuna bastığınız andan, yani basılı tuttuğunuz zaman konuşabilirsiniz. Basılı tutmadığınız takdirde konuşamazsınız. Ben bunu önermiyorum. Siz belki evde misafir falan vardır. Bir şeyler konuşuyordur. Siz direkt space modunuz olduğu için, basarak konuş modunuz olduğu için space'e basarak gerekli zaman konuşur, gerekli zaman da konuşmazsınız. Şimdi buradan tamam. Sonra görüntü yerimiz var. Burada yakalama kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi burada yakalama kısmı var. Burada arkadaşlar sizin ekran yakalama, yani fotoğraf yakalamayı seçer. F11'e bastığım an burada ekran yakalamayı oluyor. Ekran yakalarım ben. Yani görüntü SS alma diyelim. Burada format JPG yüksek kalite benim. Siz neyse bilmiyorum ama benimki bunda tam bilmiyorum. Burada ekran yakalamayı tekrar var. Fare imlecini gösterme var. Fare imleci. Logo ve yer paylaşımını ekle. Logo ve yer paylaşımı oluyor. Deklanşör. Şu ikisini bilmiyorum arkadaşlar. Burada yakalama logoyu seçebilirsiniz. Logo. Resmi logoymuş galiba. Onu da bilmiyorum. Tek bilgi kısmı var. Burada da bilgi kayıt dersiniz. Burada detaylı bilgi üzerine sanırsam. <coughs> Arkadaşlar biraz böyle burnum kapalı. O yüzden kusura bakmayın. Tekrardan söylüyorum. Buradan hemen burayı göstermedim sanırsam. Ana sayfaya başlayın dediğimde burada başlama seçenekleri mevcut. Hangi o dikdörtgen alanda başlama, tam ekranda başlama, fare çevresinde başlama, oyun kaydıyla başlama, cihaz kaydıyla başlama ve daha bir iki daha seçenek var.
Buradan videolara tıklayıp buradan hangi çektiğiniz videoları ya oynatabilir, ya düzenleyebilir, ya yükleyebilir ya da silebilirsiniz. Buradan resimlere bakabilirsiniz. Ekran görüntüsü arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz mesela ben böyle bir alan oluşturdum diyelim. Şunu kapatalım. Buradan şu tuşa bastığım zaman buradan ben bir fotoğraf çekmiş oluyorum. Buradan basarak kalemle görmüş olduğunuz gibi yazı yazma seçeneklerim var. Burada fotoğraf çekebilirsiniz dediğim gibi. Burası menü var. Buradan ayarları yapabilirsiniz. Ben buraya hiç girmedim. Bence ben burayı kullanmıyorum. Size de kullanmanızı önermem pek. Tam ekran var. Bunu seçerseniz tam ekran ama bu ekranda işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer internete falan girdiğinizde bu kapanıyor benim bildiğim şekilde. Ondan sonra buradan fotoğraf çekimi ya da kalem çekimi var. Görmüş olduğunuz gibi geldi buraya. Şuradan da ayarlarınızı yapıp görmüş olduğunuz gibi kalemle şey yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bunu ben kapattım. Şimdi sil seçeneğine basalım. Kapatalım. Ha. Arkadaşlar bu kadardı. Bandicam'da zaten daha bir şey olduğunu sanmıyorum. Burada fare imlecini göster var zaten. Fare efektleri nasıl ekleniyor? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben şu an sol tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi sol tıklamada şey oluyor. Mesela fare imlecini göster diyelim. Fare imlecini gösterdiğiniz zaman fare imlecinize bir efekt yaparsınız. Fare imlecinizi kapattığınızda fare imleçsiz bir gösterme yaparsınız. Fare efekti ekle var burada. Burayı mesela ayarlayalım. Mavi yapalım sol tık. Sağ tıklamayı ne yapalım? Pembe, böyle pembe yapalım. Görmüş olduğunuz gibi sol tık mavi, sağ tık pembe. Bu kadar basit bir şey. Fare vurgusunu şey arkadaşlar, mesela sizin mesela boyut var mesela göstereyim. Bu sizin farenizi daire içerisine alır. Aslında daha kolay görebilirler diye buluyorum. Mesela bu kayıt yaparken fare tıklama seslerini çal. Görmüş olduğunuz gibi şu an ses geliyor zaten. Görüyorsunuz, sol tıklama, sağ tıklama. Bununla arkadaşlar sesinizden fazla gelebilir. Bunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bunları kullanmıyorum. Çok ses yapıyor. Siz kullanabilirsiniz. Buradan logo var, görmüş olduğunuz gibi logoyu ayarlayabilirsiniz. Metin var burada. Video metin yerleşimi. Buna tek bilmiyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim size de. Burada ekran kayıt modu için şeyler var. Bunları da pek bilmiyorum. Siz dediğim gibi internetten detaylı bilgi alabilirsiniz.
Bir saniye arkadaşlar. Ben işim var arkadaşlar. Hemen şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Evet arkadaşlar, geldim şu anda. Bir işim vardı, onu hallettim. Hemen geldim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada FPS modumuz falan da var. Bunları unutmuşum, kusura bakmayın. Yer paylaşımı, burada FPS ayarlayabilirsiniz. Burada olabilir, burada olabilir. Her ekranınızın herhangi buraya seçerseniz burası, buraya seçerseniz burası oluyor. Buraya seçen, buraya seçerseniz buraya oluyor. Kısa yol tuşu konum. Bunu bilmiyorum. Kısa yol tuşunu göster. Bu sanırsam FPS'i kapatma veya açma özelliği. Burada limit var. FPS limiti. Buradan seçip 60'ın üzerinde de yapabilirsiniz. Bunu da tam bilmediğim için yanlış bir şey anlatmak istemiyorum. Yani FPS'iniz böyle kalsa da olur herhalde. Burada işte bilgi veriyor. Arkadaşlar bu kadardı. Yani pek de bir şeyimiz yok. Burada Bandicoot programımız da var. Bandicoot programıyla arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Buradan videolarınızın montajını falan yapıyorsunuz. Eğer Bandicoot kullanımını da istiyorsanız bu videoya tam tamına 20 like bekliyorum. Bandicoot kullanımını istiyorsanız bu videoya 20 like bekliyorum arkadaşlar. Eğer Bandicoot kullanımını istiyorsanız, o da gerçekten güzel program arkadaşlar. Bandicoot yani sizin montajınızı yapmanıza yarayan, videonuzu kesmeye, birleştirmeye, onlara yarayan işler. YouTuber'ın bayağı bir işe yarar yani, YouTuber'ların benim gibi şeylerin, YouTuber'ların işine yarar. Sizin de işinize yarar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Bandicoot programının kullanımını istiyorsanız like atabilirsiniz. Videoma 20 like da gelecektir. Bunun sözünü vereyim. Survival videomuzda yarın yayında izlemeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.